Bugün Chicken Holmes'un yaptığı yüz elli kişilik yarışmalarından birine katıldım. Kazanmak için yapmamız gereken tek şey shift'e basmak. Bu kadar. O zaman videoya geçelim. Ne zaman başlayacak ya? Aa dur, yazıyor. Tüm oyun boyunca sadece shift'e basmanız gerekiyor. Shift'e basarak dönecek miyiz etrafta? Ne tur atacaksınız? Oldu oğlum, çok yavaş sürer. Aa. Ne olsun, shift'e bırakmak yasak, tamam. Tamamdır. Koşuyor ki bunlar. Başlamadık mı daha? Bizim mi enayiz? Hüseyin, Hüseyin gel burada durak. Cinavarla Chicken orada duruyor. Tamamdır. Ha, tam şimdi başlıyor. Tam şimdi başlıyor. Girmeye başlayın. Ay, şu salak zıplıyor, öldür onu. Aa gitti bir, biri gitti. Bu da koşuyor. Zıplamak serbest mi? Zıplamak serbest mi? Ben, ben uzaklaşıyorum. Ben uzaklaşıyorum. Beni görmeyin. Oğlum adam ne yapıyor? Çok güzel öldü. Cinavar. Öldür birini. Evet, siz takılın, ben gidiyorum. O... Solda biri mi koştu? Hı? Bu adam hile mi lan? Hile misin lan sen? Hızlı koşuyor. Tamam. Tamam, siz orada takılın. Nereye götürüyorsunuz bizi? Aa. Zıplamak serbest galiba ya. Oğlum, C J gelmiş lan solda. Wow. Şöyle geçelim. En köşeye geçersek daha hızlı dönebilirim şuradan. Yol açın. Yol aç. Aç yolu. Ya yolu aç. Al işte, kaldık burada. Tamam, kapı açıyor. Koş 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 koş. Aa, beklediğimden yavaş oldu. <laughs> Şuna bak. Salyangoz yarış. Tamamdır be. Çok arkada kalan ölür diyor. Zaten nasıl arkada kalabilirsin ki böyle? Herkes aynı şeyde gidiyor. Herkes dursun. Durduk. Herkes yani. Tamam. Niye durduk? Yani buradayım ama neden buradayım? Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum siz? Birini mi durdurdular ya? Kafamı çevirebiliyor mu bilmediğim için çevirmeyeceğim.
Nero Ahmet taş kağıt makas kaybeden yenilir. Nero'ya basıyorum ben. Nero alır. Kim aldı? Oğlum, öndeki adam hareket etti. Öndeki adam hareket etti. Oo, bu ne oğlum? üç, iki, bir. Ha, önüme herkes geçti ki ben arkada kaldım. Lan ne oluyor, ne oluyor? Tamam. Canım hile mi oğlum? Bu nasıl olabilir? Hayır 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 hayır, çıkamıyorum çıkamıyorum çıkamıyorum, ne oluyor? Aa. Ben kesin burada ölürüm ya. Yarışmada ölmem. Saçma sapan şeye ölürüm. Lav eklemişler. Shift'e nasıl parkur yapılabilir ki? Yoksa yanıyor herkes. Hadi. Oh, yaptım. Hile sayılır mı? Bence sayılmayabilir yani. Sayılmaz. Emo, Emo nereye gidiyorsun? O nasıl görmedin? Yakışmadı çıkın. Yakışmadı çıkın. Dream de ayakta. Dream şans. Bir daha geliyoruz. Hadi bu sefer de atlayabilirim. İleride bir şey eklemişler. Hayır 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 hayır. Ölüyorum ölüyorum. Aa, tamam ölmüyorum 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 ölmüyorum. Oh. Yanıyorum. Şu ortadaki şey ne acaba ya? Burada kesin parkur vardır. Ben ben buradan gideyim. Siz orada par- parkur yaparken ölürsünüz. Hiç riske atmadan buradan devam ediyorum. Oo, bu çok yavaş. İnşallah arkada kalmam mı? Son üç gelen elenir. Hızlı hadi, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Oo, daha arkamda bayağı kişi varmış. Tamam, eğlenmem ben. Aa, hız verdiler. Aa, bu ne oğlum, çok güzel. Aa, çok güzel. Ulan bak bir tane taş. Yine aynı şerefsiz bizi itiyor bir tarafa doğru. Hiçbir şey de yapamam. Tam en güzel yere kaçtım. Bas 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 bas. Al işte at yarışı tam burada olur. Oo oğlum adam uçtu lan. Adam uçtu, neyse tamam. Geride kaldı adam, niye durdu bilmiyorum ama. Baksana bir daha uç. Son beş gelen ölür diyor. Risk alıp ortadan gideceğim. Risk alıp ortadan gideceğim. Ne var burada hiç bilmiyorum. Ne var hiç bilmiyorum. Aa! Uf, görmemiştim var ya, tam tam geldiğinde gördüm. Oo, gidiyordum. Hoş. Ya oğlum şu Alex Skinler koşup gidiyor. Nasıl görmüyorsunuz ya? Bir de nasıl benden daha hızlı gidebilirsiniz? Aynı hızda gidiyoruz. Nasıl önüme geçiyorsunuz? Tamam, bununla parkur yapmak yani kolay olur herhalde. Buna da düşmezsiniz.
Bir daha ortadan gitmem. Oradaki korkuyu bir kere yaşadım. Buradan devam. Yapsak zıplayarak atlıyor. Hadi aç kapıyı. Aç. O ne, o ne oğlum? O ne lan? Nasıl yapabiliriz ki onu? Onu nasıl yapalım? Nasıl bir üstüne parkur mu yapacaklar? Tamam, lavı kaldırdı. Bir zahmet onu nasıl atlayalım? Buraya yeni bir şey eklemişler. E bu kolay ya. Sadece bu varsa kolay. Tamam. Oh! Bak yine son anda koy. Yine son anda zıpladım. Oh! Hep en son ana koyuyorlar. İkinci kez ölümden döndüm ya. Bak şu. Koşuyor mu lan? Nasıl benden daha hızlı gidebiliyorlar? Aynı hızda değil miyiz ya? Adam koşuyor. Aa, buraya da bu şey eklemişler. Bak burada birini iterek aşağı düşürebilirim. O şerefsizliği yapacağım. Gel Alex, gel Alex, gel Alex, gel sen. Gel gel gel. İt it. Ah be, gidiyordu. Bir daha. Ben düşeceğim. Tamam. Oo, tamam son beşte değilim. Tamam mı? Tamam. Bir daha. Artık biliyoruz ya iş. Zıpla. Orada ölebilirim var ya. Bak buraya da lavları eklemişler. Lavların üstünden atlayıp adamları şok etmem yok mu peki? Neyse buradan devam. Aa, kime takıldım, kime takıldım? Adamlar görünmez olmuş. Buraya ne yapıyorsun? Aa, hayır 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 hayır. Altımı kazıyor. Çık Abdullah, çık çık. Ya, ya bunları ölmem, gidip birine çarparak ölürüm ya. En sevmediğim şey şu itme şeyim. Aha, yanlışlıkla shift'i bıraktım. Ne? Bak burada da aynı şey. Burada da birine takılıp ölebilirim. Burada bayağı az kişi kaldık. İlk ona kaldım galiba. Koş. Lav eklemişler buraya. Tek hakkım var. Yaptım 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 ama. Oh. Ben böyle shift'i bırakıp zıplıyorum da. Hile değildir umarım. Zaten kim görecek? <coughs> Tamam, sen, önce sen attı, önce sen attı. Aa, arkamdan itti var ya. Herkes geri geri koşuyor. Ben de geri geri koşayım dedim. Hayır, cidden daha hızlı gidiyor. Niye böyle? Niye geri geri daha hızlı gidiyorsun? Ha, çok güzel lan geri geri gitmek. Neyse, yine aynı yer, yine aynı yer. Şu sağdaki tarafı lavla kapatmamışlar. Parkurcu ya. Tamam devam. Evet. Sağdaki adam lava düşerek ölecek. Ah be, gördü. Hadi içsem. İçsem son anda atlarken ah be düşmedi. O bak ben bu siyahlı ya yeter ya. İkidir itiyor, ikidir öleceğim. Aa bak sağ tarafa bir şey yapıyorlar. Nereye götüreceksiniz bizi? Bak sağ tarafa yol yapıyor. Ortada böyle savaşıp üf, çok güzel olur. Şans oyunu olmasın ya. Şans oyunu olursa ben kesin kaybederim. Sıfır şans. Evet. Neden toplandık? Shift'e bırakan var mı? Burada da bırakmazsın herhalde. Herkes teker teker yok olmaya başladı. Sıradaki kim? Nereye gidiyorsunuz? Bilmiyorum. Ama bak biri daha gitti. Biri daha gitti. Kaç kişi kaldık? üç, dört, beş, altı kişiyiz. beş kişi kaldık. Biri daha gitti. Oğlum ne oluyor lan? Beyler, beyler ne oluyor beyler? üç kişiyiz. üç kişiyiz. Tamam, kazandım mı? Kazandım mı? üç kişi, ilk üç. Ee, ah, biri daha gitti, iki kişi. Bire bir, bire bir. Ah bu da gitti. Ah, tek kaldım. Lan var ya kesin hile yaptın diyecekler. Ah. Lan ne yapacağım? Ne yapacağım lan? Kazandım mı? Ya da hop. Nereye geldim lan? Lan bura ne? Ya kesin şans oyunu. Aa. Biri daha gitti. Aa bak bak şu sağ tarafları sağ taraflarını tam yeşil yapamamışlar. Sağ, e, ne yeşili? Beyaz yapamamışlar. Demek World Edit'te değil orası. Oralara gitsem bence beni bulamazlar. Tamam şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Bu arada oyunu söylemeyi unuttum galiba. İşte üç iki bir diye sayacaklar. Altımızdaki bloklar yavaşça yok olmaya başlayacak. Ama bu blok World Edit'e eklemediler sanırım. O yüzden burası gitmeyecek. Ben burada kalarak kazanabilirim ki. Tamam siz ortada takılın.
üç, iki, bir. Harbi harbi gitmedi oğlum bura. Vallahi gitmedi. Tamam ben kazanırım ben burada. üç, iki, bir. Yine gitmedi. Tamam. Easy win. Fark etmezdir umarım ya. Bak hayır. Dönme. Arkanı dönme. <laughs> Arkanı dönme. Beni görmüyorlar şu an. beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Ay çok iyi. Ay bir kişi daha kaldı. İki kişi miyiz? iki, üç. Kaç kişi olduğumuzu da göremiyorum. Üç kişiyiz galiba. Hayır. Hayır, Cinavar fark etti. Cinavar fark etti. Hayır. Hayır. Hayır git. Çaktırma. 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 Hayır ulan yukarı doğru uçtu. Kesin o şeyleri değiştirecek ya. Hayır. Ne zaman ama? Ne zaman? Hadi artık. üç, iki, bir. üç, iki, bir hadi. Gelmedi. Böyle zıplayayım ki belki havadayken yerimi değiştirebilirim. üç, iki, bir. Ha, hayır. Hayır.